Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda Riot Games'in buffladığı Ahri oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Abartmıyorum arkadaşlar, yaklaşık 10 tane maç oynadım. Tam saymadım ama 10'a yakın maç oynadım. Hepsini kazandım. Yani Ahri şu anda çok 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 güçlü. Genelde ben eğri kızart oynuyorum Ahri'yi ama elektrik ver de oynayan çokça fazla. Siz elektrik ver de girebilirsiniz, kesinlikle troll değil. Karasat oynayan var, yenilmez bile oynayan var, ilk vuruş oynayan var. Ama en çok eğri kızart ve yenilmez tercih ediliyor. Bilginiz olsun. O zaman ben şundan senden bir mana küçülteyim, ben bir alayım. Tamam. Gerisine bakacağız. Mel maalesef ki bize çok sıkıntı yaratan bir şampiyon. Charm'ımıza W basarsa bittik. Dolayısıyla ben de şöyle bir build yapacağım arkadaşlar. Asırlık sopalı değişik bir build yapacağım. Çünkü karşıda Zed var, Volibear var, Jhin var. Hepsi neredeyse bizi tekleyebilecek şampiyonlar. Tek yemek istemiyoruz. Kısacası mevzu bu. Şu an gayet iyi idare ediyoruz, onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü sıkıntı. Matchup sıkıntı yani. Gel bakayım buraya. Çok güzel. E-flash yaptık. Yani biz de çok oynamasak da biliyoruz arkadaşlar bir şeyler. Reaksiyon gösteremesin diye böyle bir şey yaptım. Ezreal Q'su gibi yapıyorsunuz bunu da. Atacağınız yere atıyorsunuz, sonra flash'ı basıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Bilginiz olsun. At skill'ini. Bunu ben şu şekilde alacağım. Alamayacağım. Tamam, base'e gidiyorum. Sıkıntı burası. O nasıl bir refleks lan öyle? Helal olsun dayıoğlu. O refleksi gösterdin ya, helal olsun sana. Okey. Her oyun şu lanet Zed var ya. Her oyun. Her anasını sattığımın oyununda Zed olur mu ya? Hasaki banlıyorum, Zed geliyor. Zed banlıyorum, Hasaki geliyor. İğrenç bir şeyin ortasındayım ya. Ama bu oyunu bakın görün ben nasıl taşıyorum. İzleyin. Kanka ama bak bu normal bir W değil ha. Güya şey atmayıp da yani normal bir W değil arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Onda bir bit yeniği var. Şunu şöyle alacağım. Şunu şöyle. Yine mi alamadım ya büyüğü? İkinci büyük bu. Kaçan. Zed gelip bize tek atmazsa bir problem yok abi. Zed bir git Allah aşkına git ya. <laughs> Bir de ulti basıyor eşek ya. Oğlum siz bittiniz lan. Bak siz bittiniz oğlum. Sizi bitirdim oğlum.
Tamam.
Mel'in W'su biraz sakat değil miydi? Q'ma W basmadı. Dibinden E atmama rağmen W bastı. Ya inanılmaz bir analiz yeteneği var ya da TC olabilir arkadaşlar. Bakın ben yaklaşık 200-300 video çekmişimdir bu zamana kadar. Yani yayınlamışımdır size. Hiçbirinde birine SC ithamında bulundum mu hatırlamıyorum ama Mel'de bir tık sıkıntı var. Ben size söyleyeyim. Normal değil yani. Şöyle bir yürüyelim. Orada bir kill var gibi. Şuraya doğru bir gidelim bakalım. Bu sefer o kill'i çekeceğim oradan. Jhin. Neredesin Jhin? Adam benim geldiğimi görmüş ve Tam burada base'e basıyorum. Çok güzel. Kule altımızı yaptık. Çıkıyoruz abi. Ahri'nin gücü bu şekilde abi. Tamam. Bir tane kara mühür aldım. Bota param yeter. Bir tane de bot alalım. Hatta direkt TP atalım. TP'miz gelmiş. Nice. Botumuzu öne geçirdik. Jungle'ı oyaladık. Bir mid lane olarak daha ne yapılır abi? Lane kazanılır ama mele karşı lane kazanma şansınız maalesef yok arkadaşlar. Bu neymiş öyle ya? Yine mi Zed ya?
Sabır aman.
Ama yani saçmalığa bir bak arkadaş ya. Yani öldür öldür, gel bir de öldür. Gel bir de öldür. Çekinme yani. Kendim alınmış gibi. W'su yok onun. Oğlum W ne ara geldi senin ya? Ben öldüm burada arkadaş. Evet. Lan bırakın beni. Bırakacığım biraz kafası geç geldi ama. Aynen, bir sen eksiksin. Yat aşağıya eşek seni. Yat oğlum sen de. Aynen. Aynen Ahri'ye gelin. Başka işiniz yok. İlk kuleyi ben bağlayayım şurada. Oh yarasın. Yarasın. Her yerde nasıl ward olabilir ya? Kötü attım çarmı ya. Şimdi Zed buraya gelecek. Bunlara bir destek lazım. Bay bay yedik. Gel kanka tek at. Tek at tek at. Öldüm burada ben. Aynen öyle. Normal. Gelsin ya gelsin, ben aşırı tilt oldum şu an ya. Ananı satayım, dibinden fake charm kaçırdım. Ne salağım ya. Oğlum dibinden kaçırdım şaka gibi. Durmuyor ki abi yerinde char. Şuna bak, 250 tane gölge bırakmış. 10-0 Z 3 item. Öyle diyorsun. Gel buraya, gel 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 gel. At ultini. Gel buraya şimdi. Ya bakayım peki Cho'Gath'tan. Kanka onu erkenden bassan ya.
Öldük burada ya.
Anı unutma. Bulut meyvesi bile benliğini silemez.
Şimdi Seraph'ın kalkanı yok. Ultin yok. Buraya geliyor musun? Normalde buraya yürümesi lazım. Bak bu minyon dalgası böyle bırakılmaması gerekiyor. Aynen öyle.
İşte geliyor.
Gel buraya.
Beni bana ver. Işıldıyorum.
Fena'da yakalarsam affetmem abi. Fena'da yakalarsam affetmem. Evet. Şu anda rahatsız abi. Niye rahatsız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu itemlerin hepsi mana veriyor. Seraph'in kalkanı 600 ekstra kalkan veriyor. Adamınki 480 kalkan veriyor bak mesela. Bizimki şu anda 600 kalkan veriyor. Okey. Mele bir daha gideceğim. Artık şartlar bir tık eşit. Buraya yürür müsün? Yürümez misin?
Tilkiden kaçamazsın.
Gel bakayım. Şöyle dize gel aslanım. Biraz sıçra da atsan kaçamazsın. Geçmiş olsun. Oh be. İçim rahatladı anasını satayım ya. Vallahi içim rahatladı ya. Yat lan aşağıya. Yat. <laughs> Oğlum çok sinirlendim. Mel ne kadar gıcık bir şampiyon öyle. Bir de buff aldı, o da buff aldı. Yer dur, yer dur, yer dur. Şurada ruh var, ruh. Kanka dağ ruhu. Bunu bir al ya.
Çok heyecanlı.
Bak yakalayabileceğini sanıyor. <laughs> Oho, öldün kankam. Oho, geldim geldim. Sen de gel. Arındıra bak. Güzel arındır bu arada. Ama dojlandın. Sen de gel. <laughs> Ne oldu ya Zed? Tek atamadın mı kardeşim? 12-2 Zed build'imiz sayesinde patlamış durumda. Devam edelim. Mejai yakışır mı? Deneyelim. Deneyelim abi Mejai'yi. Belki kasılır. Olmadı satar Rabadon'a çeviririz. Şöyle bir asıl troll sensin diyeyim, biraz daha moralini bozayım abi. Şimdi taşıyamıyorsun. Killleri sonra flame at. Gıcık ediyorum arkadaşlar. Zed'leri sevmiyorum. Kes ağlama. Ağlama. Last hit Zed. <laughs> Aynen. <laughs> Sinir ediyorum arkadaşlar. Adam var ya şu an kudurdu.
Özgürlük.
Easy yazayım iyice kudursun. Şu an var ya o klavyeyi ısırıyor şu anda. Hak etti abi, sabahtan beri gank geliyor. Sıkıldık da biz de. Yeter. Böyle bakıyorum. 13K gold kasmışız. Damage'de geçmişiz rakibimizi. Altında geçmişiz. Benim için kafi. Mel gerçekten karşısında oynaması iğrenç bir şampiyonsun ya.
Gerçekten nefret bir şampiyonsun. Şöyle karşılaşma geçmişini de size bir göstermek istedim. Şey olarak düşünmeyin. Bazı YouTuber'lar bunu yapıyorlar. 250 tane maç atıyorlar. 10 tane kaybediyor, bir tane kazandığı var, onu atıyor. Öyle bir durum yok arkadaşlar burada. Ciddi ciddi Ahri şu anda çok güçlü, oynamanızı tavsiye ediyorum. Bilmiyorsanız öğrenin. Daha birçok şu anda tavsiye edeceğim şampiyon var. Bu bugünün konusu olsun. Hepinize keyifli seyirler. Daha fazlası için abone olmayı, bana destek olmak için küçük bir yorum, beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.